O şirket için, o konak için ben öz kardeşimi Adil'imi öldürdüm. Kendi kardeşimi. Ah, Adil'im. Hele Tolgahan. O Tolgahan var ya. Lan sen kim oluyorsun benim kızımın görüntülerini internete veriyorsun? Sen kimsin? Şimdi aynını yapsa ben yine onu yaparım. Yine gebertirim ben onu. Yaptığı şeye bak ya. Ama Serhat öyle mi? Serhat öyle değil bak. Yani ona karşı büyük bir zaafım var. Bazen böyle yüreğime sokasım geliyor, içime sokasım geliyor keratayı. Bazen de böyle ümüğüne sökeyim, nefessiz bırakayım istiyorum keratayı. Serhat öyle değil. Ama o Meliha'nın da peşini bırakmam. Oradan bana daha çok ekmek çıkar. Ah Zümrüt, ah o Zümrüt var ya o Zümrüt. Ben onun peşini bırakmayacağım. İflahını keseceğim ben o Zümrüt'ün. Arkamdan kuyu kazdıkça kazıyor, kazdıkça kazıyor, kuyu kazdıkça kazıyor.
Я ничего не поняла из того, что ты сказал.
Ya diyorum ki hani sizde o ayıyla güleşen var ya, o nasıl, iyi mi? Ama sen iyisin maşallah, iyisin, iyisin, iyisin. Benim güzel duvarım, benim şeker duvarım. Bir de anlasan beni ne güzel olur. Olsun sen beni anlama, boş ver. Anlasan ne yazar, anlamasan ne yazar. Ah minnoşum.
Hey maşallah hey. Mavişe bak nasıl hala serin serin oturuyor. Kalk kız. Kalk kocamın yanından. Kalk almayayım o güzel sıfatını aşağı. Mekanın sahibi geldi.
Ya biraz önemli mevzular konuştuk.
Abbas'ım. Benim sevgili kocam, ruh eşim. Ne yapıyorsun sen bu ecnebi karılarla?
Dünya siyasetinden bahsetti, biraz konjüktürlerden konuştu. Ben de biraz mefistoloji üzerine bahsettim. Dünyanın hali harap anlayacağın. Bana bak. Benim konağım nasıl, iyi mi benim konağım?
İyi iyi, konağın iyi. Havadisler var.
Aa.
Ben senin dediğini yaptım, kulakları dört açtım. Bu Saniye denen kız var ya, o kız tam senin aradığın Karaçalı Abbas'ım, ben değil.
Ha. Allah aşkına.
Azimet anam takmış buna. Gelinim bu olsun da olsun diye tutturdu durdu. Serhat'a gelin bellemiş kızı.
Zaten Serhat da boş değil bu kıza. Yaklaşıyor ona saniye saniye. Bu saniye de eriyor zaten Serhat'a. Zaten Serhat'a erimeyen yok ki. Bizim sokaktaki kediler de eriyor Serhat'a. Hey yavrum ey. Ya sen şimdi diyorsun ki bir kıvılcımla alev alev aşk yaparız.
Yanar.
Derdi aşka müptelasın Saniye. Neme lazım kar senin? Malın mülkün yoktur ama kanaatin var senin. Aşk oldur kim kılır canın feda cananına. Meyli canan etmesin her kim ki kıymaz canına. Vay be. Yanıyorsun Saniye.
Ne oluyor? Ne oluyor? Yardım edin! İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım edin! İmdat! Ne olur yardım! Yardım!
Bu kadarı yeter herhalde.
Alo. İtfaiye mi? Çok acele edin ne olur. Burada bir kondu yanıyor. Ne olur acele edin. Tamam, adresi veriyorum. Mustafa Paşa mevkii, Kara Kuyruklu Ahu Sokak, No 6. Sağ ol, hadi acele edin ne olur. Yazık. Allah Allah. Kim yaktı acaba?
Hah. Ham yap bakayım onu. Hı. Hı. Bak bir de süt vereyim sana. Hı. Bak buna ne diyorlar biliyor musun? Süt bıyığı. Dur silelim.
Günaydın.
Günaydın abla.
Günaydın.
Oo. Bütün aileni çağırsaydın kızım. Çekinme. Anan baban nerede? Amacınız başından beri belliydi. Gelip bu konağa yerleşmek.
Küçücük çocuğun ne zararı var size Azimet Hanım?
Sizin varlığınız zarar bize. Ailenin aldığı nefes zarar bize.
<clears throat> Songül, sen bu teyzeyi tanıyor musun? Bak büyük babaanne o. Hadi git elini öp. Hadi korkma, bir şey olmaz.
Sen sakın ablan gibi olma, değil mi?
Azimet ana, Azimet ana.
Ne oldu sabah sabah?
Ana, hani bir kız vardı ya bu konağa gidip gelen. Bu bizim yemekhanede de çalışıyordu hani.
Saniye.
Ha, ağzını öpeyim Saniye. Ben korumalardan duydum. Kızın evi yanmış ana.
Ne? Bir kıza bir şey olmuş mu?
Aa, o kadarını duymadım vallahi.
Dön abla, sen İhsan haber ver gelsin.
Koş. Oh. Tüh, tüh, tüh.
Kız, ne haber boncuk? Hayırdır gelin hanım sündü yüzün öyle. Ya Azimet ana böyle yardımseverdir. Öğrenirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.